Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından getirilen figürleri açacağız. Ama ondan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim ve videoya geçelim. İlk önce Harry Potter'la başlamak istiyorum. Granger. İzlemediğim için bilmiyorum. Bir tek şu Harry Potter'ı ve şu Weasley'i biliyorum. Ee, ben bunları yurt dışından getirdim. Yani böyle tek tek almadım. Bunu yirmi beş euroya bir tane Mystery Box'tan çıktı. Şunu bana abim verdi. Bir tane böyle figür, bir tane Star Wars var daha, bir tane de böyle Yu-Gi-Oh figürü çıktı. İki adet aldık. Abim bunu bana verdi. Bir tane de Squishy ve Bere çıktı. Ben onları abime verdim. Bunun, bundan bir tane daha vardı. Onu da bana verdi ama onun kutusu zarar gördüğü için onu bu videoda açmayacağım. Evet. Hemen açalım. Ama size tavsiyem böyle bir şey denk gelirseniz almamanız. Çünkü ben kazık yediğimi yüzde yüz eminim. Paketin üstünde Fortnite ve Minecraft şeyleri vardı. Oradaki çalışanlara sorduk Fortnite ve Minecraft mı çıkacak bir tek diye. Onlar da evet dediler. Ama işte bunu böyle takıyorsunuz. Bu karakterin burada şey, şurada bir şeyi var. Ona bir dakika. Oldu. Böyle bir karakter. Evet, Harry Potter'a geçelim. Hı. Hı. Yine böyle takılıyor. Bu sefer bunun sırtında dedik. Evet. Sırtında dedik.
Bir dakika. Önce şunu şöyle takacağım. Sonra bunu derken ben bunu böyle takmakta çok zorlanıyorum. Böyle süpürge geliyor. Bunu böyle takıyorsunuz. Bunu gene ben takamıyorum şu şey olduğu gibi. Bunu kalitesiz yapmışlar. Gelelim Star Wars'un bardağı. Böyle bir bardak kupa. Bence güzel olmuş. Ben Star Wars sevdiğim için bile beğendim. Bir tek Mandalorian'ın şeyini izlemedim. Filmini izlemedim. Şunu alalım kenara. Evet. Bunları aldığımızda bunların kutuları çok hasar, yani hasar çok değil de hasarlı geldi. Ben bunu açmamıştım. A, aç, he, doğru, şeyi açmadım. Böyle. Böyle bir şey çıkıyor. Bunu böyle alıyor, alıyorsunuz. İçinde böyle kartları var. Böyle. Burada hangi karakterlerin olduğu gösteriliyor. Şu ikisi var bende. Yani bu kutuyu biz böyle yapmadık. Kendi geldiğinde bu kadar yırtık geldi. Burada beğendiğim figürler şu ejderha çok iyi. Şu iki ejderhayı ben çok beğendim. Şu bekle, makas vardı şurada. Ha. Şunu şöyle keselim. Tam o kesildi. Şimdi şunu sonra keseriz. Belki zor kesiliyor. Neden çıkmıyor? Alttan da mı şey? Yok. Heh. Bunun bu böyle güzel bir ürün, ürün bence.
Aşağıları birazcık hasarlı gelmiş. Birkaç aydır böyle kapalı ve uçakta hasar görmüş oldu. Bunun kalitesi olan tarafı bunu böyle, bir dakika. Bunu böyle taktığınızda çabucak çıkıyor. Evet. Şura şunu. Demin örneğin elim çarptı, yere düştü, hemencecik çıktı. Arkasından kesmeyi deneyeceğim bunu da. Bir dakika. Kesilmiyor. Evet, kesilmiyor. Böyle çıkarmayı deneyelim. Yok. Şuradan biraz kestim gibi. Yok. Heh. Kesildi mi? Yok. Kesilmiyor. İnatçı. Hala şimdi bu bir daha deneyeceğim. Eğer kesilmezse bende bir tane açık versiyonu var. Onu göstereceğim. Hıh, kesildi. En sonunda figüre birazcık zarar vere vere kestik en sonunda. Birazcık makas izleri var. Böyle bir figür. Ben bence bu yani biraz kalitesi yok şu ayaklarıyla şu şeyi. Bir de bu, bu şeylerin boyaları çabucak dökülüyor gibi. Şuralar çabucak dökülüyor. Birazcık şuraya hasar da vermiş olabilirim makasla keserken.
Bak şurada şöyle bir şey var. O öncekinde var mıydı? Hemen geliyorum. Bir dakika. Evet, geldim. Bakalım diğerinde var mıymış şöyle bir şey. Evet, burada da böyle bir şey var. Bu figürlerden birer, evet, bunun bir tanesini ve bunun bir tanesini abone olup like atan ve yorum yapan kişilerden birisine hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken abone olmak ve yorum yapmak. İstiyorsanız like da atabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.